But we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar oyuna Twitch geldi biliyorsunuz. Videoyu biraz geciktirdim, bayram girdi çünkü araya. Tam bayram günü adamlar yeni hero, yeni sezon getirdiler. Oyuna giremedim o yüzden arkadaşlar. Kusura bakmayın şimdiden geciktiğim için. Yine de bir Twitch videosu çekmek istedim açıkçası. Normal game'deyiz. Twitch aldık. Jungle'da oynuyoruz fakat. Jungle'da arkadaşlar, Wild Rift Jungle'da gerçekten Wild Rift'te Jungle çok güçlü. ADC'lerde çalışabiliyor. Oynadığımız karakter nişancı fakat Jungle geldiği için Jungle'da oynayacağım. Ve çalıştırabileceğime inanıyorum. Twitch'i PC LoL'de çok oynamadım arkadaşlar. Yalan yok. Hani fazla bir bilgim yok hero hakkında. Ama nişancı arkadaşlar, skill'lerinden bahsedeyim. İlk skill'i görünmez oluyor char. Hareket hızı ve görünmezlik kazanıyor ilk yeteneğinden. W bir zehir fırlatıyor arkadaşlar yere. Belli bir mesafede. Rakibe slow atıyor, artı zehir yükü birikiyor. Twitch'in normal vuruşları ve skill'leri zehir yükü biriktiriyor. E'si de yani 3. skill'i de bu zehiri patlatınca ekstra hasar veriyor. Bu zehir yükleri. Ultisi de daha güçlendirilmiş saldırılar yapıyor. Yani işlevsel bir ultisi var arkadaşlar Twitch'in. Saldırıları güçlendiriyor ve menzili arttırıyor. Ultisinin de süresi var tabii ki. Belli bir süresi var. Onun süresi de çok uzun değil. Yani güçlendirilmiş saldırılar yapıyor, düz vuruşlar. Hero'muz basic attack hero'su. Yani ne oluyor lan orada, geldim. Kaçtılar bizi görünce. Şimdi arkadaşlar ilk E skill'ini maxlıyoruz. Bak şöyle 2 yük, 3, 4, 5. 5 yük de fulleniyor arkadaşlar. 5 yükten sonra E'yi patlatıyoruz. Maksimum verimli olduğu hasar 5 yükten sonraki hasar Twitch'in E'si. W bu şekilde. W'yi attık. Bak 1, 2, 3, 4, 5. 5 yükü vurduk. Zehiri atamadım orada. Öldü şey yaratık. Zehiri yükler biriktikten sonra patlatırsanız eğer daha çok hasar verirsiniz arkadaşlar. Maksimum hasarı orada veriyor dediğim gibi. Bu önemli bir detay çünkü. Tekrar bahsettim altını çizerek. İlk E skillini yani zehiri maxlıyoruz arkadaşlar. Fullüyoruz. Üçüncü skill'i fullüyoruz ilk. Sonra da Q'yu fullleyebiliriz. Çünkü tek mobil skill'imiz Q olduğu için. Bak mide oynarım, mide oynarım. Görünmezim kanka. Gir artık, gir artık.
Keselim bunu. Bir tane daha vurayım. Yat oğlum aşağı. Diana'yı kestik burada. Bu kadar hasar vurmamı beklemiyordu ama 5 stack yaptım arkadaşlar. Zehri 5 stack yapınca adam neye uğradığını şaşırdı. O kadar hasar beklemiyordu. Şimdi dediğim gibi E skillini fullliyoruz öncelikle. Sonra da Q'yu fullleyeceğiz. W'yu en sona bırakabiliriz. Yani PC LoL'de böyleydi benim hatırladığım kadarıyla. Şimdi şu yengeci bir alalım. Vallahi arkadaşlar Twitch nasıl bir nişancı? Böyle suikastçı nişancı tarzı. Görünmez oluyor. Nereden çıkacağı belli olmuyor. Hero'yu eğer kullanabilirseniz gerçekten taşıyıcı bir hyper carry aslında. Geliyorum kanka, dive atalım ona. Canı çok az. Geldim abi. Abi nasıl? Asist alamadım lan. Basic atağım yoldaydı ama adam kesti. Büyük anla ki boşuna mum atmış oldum. Alamadım orada asistim. Kötü oldu bu. Twitch oyuna geldi. Vallahi değişik arkadaşlar. Bu tarz hero'lara ihtiyacı var Wild Rift'in. Daha da gelecek. Yani çok sık getirmiyorlar eskisi kadar hero. Ama böyle bir sisteme dahilinde hero havuzunu genişletiyorlar. Diana vs Z matchup'ı var midde. Oğlum dereceli oyun gibi o değil mi? Ne yapıyor burada? Yat oğlum aşağı. İşte arkadaşlar Twitch'in olayı bu aslında. Hani suikastçı nişancıdan kastım bu. Görünmez olup rakibi çaresiz bırakabiliyoruz. Bu maymunu kesebilir miyim? Yok. Bana yardım lazım. Ne yapıyor lan bu? <laughs> Oy, çok iyi outplay koyduk Wukong'a. Wukong orada ulti erken bassaydı eğer direkt hasarın yeteceğini düşündüm muhtemelen. Beni kesebilirdi ama her türlü ölecekti yani. Oradan çıkışı yoktu. Ben level mı atladım orada, bir can mı geldi, bir şey oldu, ölmedim. Ya Twitch arkadaşlar vallahi güçlü geldi bana. Yalan yok. İkinci oyunum bu ama bilmiyorum. Bu hero'yla oyun taşınabilir ya da jungle'da oynadığım için güçlü geliyor, onu da bilmiyorum. Yani koridorda oynamak lazım. Sonuçta ADC nişancı koridor hero'su yani. Geldim kanka, bot oynayalım. Bak gank'i çok iyi değil mi hero'nun? Görünmez gank atıyoruz. Geldim abi.
Oğlum bana attı ultiyi lavuk. Kes bunu da. Abi niye ittiriyorsun adamı? Abi niye vurmadı lan onlar? Aa, çok kötü. Kaçırdılar. Büyük anlakem. Abi bu hero jungle'la oynanabilir ya. Bence ADC'den daha güçlüdür arkadaşlar jungle'la. Çünkü hero görünmez. Gank atabiliyor. Bu yani bu oyun için muazzam bir skill. Rakip sizi görmüyorsa ölmüş demektir yani. İki kişinin hasarına bir kişi direkt yatıyor aşağı direkt. Yani kill almak çok rahat. Aa, ejderi başladı, geliyorum abi. Şu ejderi bir darlayalım kanka. Yardımcı olun babaya. At oğlum aşağı maymun. Abi destek artık. Trist. Trist vuracaksın mı? Abi shutdown verdim. Al lan bari ejderi. Shutdown'ı Twitch'e verdik bir de. Çok kötü oldu bu ya. Ama hero var ya, itemsiz böyle döşüyorsa arkadaşlar item çektiğimde nasıl vurur tahmin bile edemiyorum. Harbiden çok fazla vuruyor ya erken oyuna göre Twitch. Normalde bu tür hero'lar late'de güçlenir. Hyper carry çünkü bu hero. Late'de Runaan falan çektikten sonra canavar oluyor hero. Bu hero'ya Runaan'ı çekiyorsun, ultiyi bir açıyorsun 5v5 fight'ta. Herkese döşüyorsun arkadaşlar ultiyle. Runaan pasifi birleşiyor. Tak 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 herkesi tarıyorsun. Aha. Ne yapıyorsun lan sen burada? Herald'ı da çaldım. Gel bakayım oğlum buraya. Yat oğlum aşağı Wukong. Maymuşu kesmekten var ya. Artık çıldırttık. Abi hero çok güçlü. Bak savaşçıyla kafa kafaya fight atıyor char. Size bir şey diyeyim mi? Twitch meta ya bence. Ama Twitch jungle meta. İlk kule golü da bize geldi. Ya şimdi erken oyunda hani hard oyunda zorlanır bu hero. Ona şüphem yok. Red'imi çalıyordu az kalsın. Ama arkadaşlar bence ya jungle çok güçlü. Gerçi şu an hani dediğim gibi koridorda bu kadar güçlü olacağını sanmıyorum Twitch'in arkadaşlar. Ama jungle'da meta diyebilirim ya. Jungle metasına girmiş Twitch.
Bu kadar net konuşuyorum yani. Çünkü görünmez gank atabiliyor hero'muz. Artı hyper carry ve jungle da çok rahat kasılıyor. Yani çok free kasılıyor jungle hero'ları. Yaratıklarla, buff'larla. Ve gank de atabiliyor istediğinde. Yani bu muazzam bir detay Twitch için. Oyunu biraz uzatıp taşıyabilir her türlü bu hero. Eğer doğru kompozisyon yapılırsa gerçekten spor maçlarında bile görebiliriz arkadaşlar Twitch Jungle. O kadar net konuşuyorum size. Gel bakayım buraya Akali'ye. Baksana abi, Char'ın ulti çok fazla vuruyor. Yat oğlum aşağı, zehirle öldürdüm onu da. Abi bak şu zehir kullanımına arkadaşlar dikkat edin. Bu pasifi takip ederseniz çok iyi killer alabilirsiniz zehirle. Bak 1, 2, bir tane skill'le doldurdu. 4 düz vuruş attım mesela, 5 stack oldu. 5 stack zehiri patlatıyorsun. Zaten gerçek hasar mı veriyor o zehiri bilmiyorum tam detayını ama muazzam bir hasar bırakıyor. Çünkü tek vuruş skill'i o. Tek hasar veren skill'imiz E skill'i Twitch'te arkadaşlar. O yüzden yani düz vuruş hero'su hani ekstra güçlü geldi bana, bilmiyorum. Ben normalde böyle işlevsel ultileri sevmem Twitch'in ultisi gibi. Yani güçlendiriyor ya mesela vuruşları. Ya ulti dediğin nedir? Böyle basacaksın ultiye, değişik şeyler yapacak karakter, anladın mı? Gösterişli şeyler. Orada çalıdalar geri geri geri. Oha, hepsi oradaymış. İyi ki gitmedim. Bak bu tecrübe mesela arkadaşlar. Bu side step, bu geri adımım tecrübe adımı. O adamların orada olduğunu bilmiyordum ama öyle çalıya face check atamazsınız yani, anladın mı? Adam bizi baitliyormuş mesela. Şimdi arkadaşlar bahsettiğim gibi işlevsel ultisi olan hero'ları hiç sevmezdim ben PC LoL oynadığım dönemlerde. Ama bu tür hero'lar da gerçekten iş yapabiliyor. Yat oğlum aşağı Nautilus. Vallahi arkadaşlar ben beğendim Twitch'i. Aha gel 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 gel. Yat oğlum aşağı. Abi çok fazla vuruyoruz. Ama yapma bunu kanka. Direkt flash ulti yaptı çocuk bana. Shutdown verdim. İkidir shutdown veriyorum. Bence arkadaşlar jungle yeni new jungle meta Twitch diyebilir miyiz arkadaşlar? Bu videonun başlığını böyle yapabilirim belki. Yeni meta jungle Twitch.
Yayınlar Twitch'te. Bu Twitch platformumun bu hero'yla bağlantısı nedir arkadaşlar? Patent kimde? Bu isim patenti Riot'ta mı yoksa platform sahibinde mi? Yayın platformu sahibinde mi? Bu Twitch'e isim sahibi kim acaba? Bunu hemen öğrenip yorumlara yazıyorsunuz moruk. Hemen info oluyorsunuz bize. Orada ne yapıyorlar lan? Geliyorum buraya. Bak Char'ın görünmezlik süresi de çok uzun. Gel bakayım buraya kaleye. Abi Char'ın bak menzili falan artıyor. Ultinin hasarına bakın arkadaşlar, bu normal mi? Tamam ben öndeyim şu an ama. Yardım abi, yardım yardım. Hey takım. Abi Nautilus bir salsa beni, vuracağım adamlara. <laughs> Yatın oğlum aşağı. Abi Nautilus'teki kitle kontrole bak. Char rahat bırakmıyor lan. Hero sürekli stun yiyor. Runaan'ın bitti şu an var ya. Arkadaşlar. Bak Dominik'i de çıkalım. Runaan bitti. Şu an 3 item ya. Twitch var ya, yok eder arkadaşlar maçı şu an. Bak 3 item harbiden Twitch'in yani tam pişmiş hali diyebilirim. Şu Runaan o kadar yakışıyor ki Hero'ya. Şimdi göstereceğim size. Runaan'ın pasifiyle ulti pasifi birleştiğinde arkadaşlar inanılmaz bir sinerji ortaya çıkıyor. Şuna bakın, direkt şey doluyor mesela. Zehiri de dolduruyorsun direkt. İnanılmaz combo hasarları çıkıyor ortaya bu yüzden. Şu red buff'ı alalım hemen.
Bakalım bu leki çıkarabilecek misin? Hepinizin felaketi lağımdan gelecek.
Şu an her vurduğum kritik mi, bana mı öyle geliyor? Oy, alamadım killleri. Gel bakayım bunları keselim. O maymun ne yapıyor orada? Ben maymuna döndüm kanka. Onlar kule altına kaçıyor. Geliyorum Alistar, dayan oğlum. Dedim lan yat aşağı.
Havada bir şey kokusu var. Ne ki bu?
Allah arkadaşlar yeni jungle metası Twitch ya. Ben net söylüyorum bunu. Eğer Hero'ya hakimseniz taşırsınız oyunu, o kadar net söylüyorum. O blue buff'ı ben alayım dostum. Abi onda kaldı. Niye o kadar fazla vurdu lan?
Gel bakayım sen de bir limit hasar test yapalım kanka. Gelin üstüme ya artık. Oy, ulti geliyor. Ya at oğlum aşağı bak. Kite back, kite back guys. Nasıl kite back atıyoruz? Ya at oğlum aşağı sen de. Şu an var ya 2v5 atarım. Alistar önümde dursun. Bir de Twitch'e Peel Support eklendiğini düşünün yanına. Alamadım ben kill'i herhalde. Şu görüşe vur. Twitch'in yanına vereceğim biz Peel Support'u. Seni bufflayacak, her hepsini kesersin. Bir Lulu, Nami, Yuumi falan olsa var ya Twitch'in yanına çok rahat iki kişi oyun taşırsınız arkadaşlar. 2v5 atar yani bu iki karakter. Diğer takım arkadaşlarınız yani hiçbir işe yaramasın, yine de taşırsınız. Oyun taşımak için harbi iyi bir karakter sokmuşlar havuza. Benim hoşuma gitti. Koruyucu melek çektim. Son item Dominik çıkarız. Yani 17 kilim olmuş. Vallahi leblebi gibi kill alıyor Char. Arkadaşlar çok güçlü bence. Savaşçılarla kafa kafaya fight atıyor yani. Nişancı bu kadar olmamalı. Zaten suikastçı gibi bir nişancı elimizdeki Char. Hyper carry. Ya at oğlum aşağı. Gelin bitirelim oyunu artık. 15 dakika olmuş. 16 dakikaya giriyoruz. Fazla bile uzun sürdü bu maç. Vallahi beğendim arkadaşlar. Twitch oynanılabilir. Kes bunu, kes bunu. Ne yapıyor bu? Kaçırmayalım bunu. Abi flash milaş nereye kaçıyorsun sen? Hadi yakala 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 yakala. Sonya bastı adam bir canda. Bitti mi oyun? Evet. Ve oyunun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Twitch yeni hero. İlk videomuz bu şekildeydi. Eğer videoyu beğendiyseniz yorumlarda belirtin arkadaşlar. Daha fazla bu hero ile video gelmesini istiyorsanız yorumlarda görüşlerinizi belirtin. Ben de ona göre video çekerim. Buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.